Merhaba Yengeç Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Şubat ikinci, üçüncü haftasına da giriş yaptık. Şubat iki bin yirmi bir üçüncü haftasında Yengeç Burcu kadınını ve Yengeç Burcu erkeğini nasıl bir enerjinin içerisinde göreceğiz? Sinir bozucu hareketler olacak mı? Hayat bizi hayattan soğutacak insanlar hayatımıza tekrar giriş yapıp bizi hayattan soğutacak mı? Bunu kartlarıma soracağım ve cevaplarını arayacağız. Bakalım Yengeç Burcu kadını ve Yengeç Burcu erkeğini neler bekliyor? Yengeç Burcu kadınıyla ilk önce yorumlarıma başlayacağım. Daha sonra Yengeç Burcu erkeğiyle yorumlarımı bitirip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Şimdi ilk önce Yengeç Burcu kadınıyla başlamak istiyorum. Yengeç Burcu kadını Şubat üçüncü özür dilerim bir saniye. Yengeç Burcu kadını Şubat üçüncü haftası itibariyle bakalım enerjimiz nasıl olacak? Yengeç Burcu kadını Şubat üçüncü haftası itibariyle iki bin yirmi bir Yengeç Burcu. Harika. Bir işe başlanılmış ve bu işin artık e, hayal hayal olmaktan işler çıkmış. Artık bir takım şeyler rayına oturmuş ve bu e, oturan şeyler ya da rayına oturmayan durumlarda siz en, bu hafta biraz daha bu başladığınız işe yoğunlaşıp enerjinizi bu iş hakkında e, harmanlıyorsunuz ve e, bu hafta biraz e, mucizevi bir şeyler olsa da bu işin içinden bir an önce sıyrılsak gibi bir enerjinin içinde olabilirsiniz. Sahip olduğunuz değerlerin de elinizden çıkmaması ya da sahip olduğunuz değerlerin üzerine yeni e, değerler eklemek adına e, sezgilerinizin güçlü ve kuvvetli olduğu bir haftaya giriş yaptınız. Siz enerjinizi ve e, hayata karşı olumlu tutumunuzu ya da olumsuz tutumunuzu, yani tavrınızı gösterdiğiniz dakikalarda birden sanki etrafınızdaki olay olan materyallerin birden çoğaldığını, birden pencerelerin farklı yönlerde, farklı şekillerde açıldığını, sözcüklerinizin farklı anlamlar taşıyıp farklı yerlerde, farklı yer, farklı insanlar tarafından farklı yorumlanacağı bir haftaya giriş yapmışsınız Sayın Yengeç Burcu kadınları. Siz hayalleriniz doğrultusunda bir takım e, girişimlerde bulunmuşsunuz ve bunların e, Artık hayalden çıkıp icraata gelme bu pozisyonunu bu hafta itibariyle gündeme taşıyorsunuz. Ama bu hafta e, bu enerjinin hareket ettiğiniz zaman, ki bu, bu enerjiyle hareket ediyorsunuz, siz işleriniz olsun diye bir şeylere başlıyorsunuz ama etrafınızdaki insanlar sizin her söylediğiniz cümleden ya da e, sizin hal ve hareketlerinizi başka yönlere çekip başka taraflardan e, sizi kuşkulandıracak, tedirgin yaratacak, diken üstünde e, tutup böyle sizin e, panik havasında tutacak insanlarla birlikte olmanız söz konusu bu hafta itibariyle. Birden siz e, işler düzelsin diye bir e, olay içerisinde bulunuyorsunuz. Bir etkinlik yapmaya karar veriyorsunuz ve o etkinlik doğrultusunda hareket ettiğiniz anda e, bir bakıyorsunuz ki o etkinliğin etrafında başka insanlar da olmuş, farklı pencereler doğrultusunda. Siz bu etkinlik doğrultusunda seçeneklerinizin fazlalaştığını, iki iken seçeneğiniz birden üçe, dörde, beşe kadar çıkıp böyle seçenekler doğrultusunda e, tedirgin davranacağınız, yani hani e, beni ekarte edip başkasını seçer mi ya da işte evliyseniz e, farklı farklı yerlerden işte farklı teklifler gelip, yani ev, evlilik hususunda nasıl bu yorumlanır? Şimdi tekrar olayı tekrar kurcalamam lazım. Evliliğiniz bozulmasın diye e, hayal ettiğiniz, hayal kurduğunuz ya da e, evlenmek üzere olduğunuz bir beyefendi var ise bununla bir hayal doğrultusunda evlenip yuva kuralım, çocuk yapalım, işte hayatımızı öyle idame ettirelim, e, artık harekete geçelim diyeceğiniz bir hafta da olabilir. İşte siz harekete geçtiğiniz anda bir bakmışsınız ki akrabalarınız da sizin çevrenizde, aileniz çevrenizde, dostunuz, eşiniz, akrabanız da birden çevrenizde doluşuvermiş ve siz öyle mi yapalım, şöyle mi yapalım? Hani enerjisi yüksek ve pencereleri farklı yönlerde açılan bir haftaya giriş yapmışsınız Yengeç Burcu kadınları. Umarım e, tatlı, güzel sonuçlar, verimli sonuçlar olur. Yeter ki bu hafta o hayaliniz neyse, partnerinizle e, kurduğunuz o hayal neyse ya da hayata dair planlamış olduğunuz o projeniz neyse bu hafta startını verin. Bu startını verdiğiniz nokta itibariyle sizin etrafınızda size destek olacak, sizin e, sizinle aynı e, kulvarda yer alacak insanları da yanınızda bulabileceğiniz bir haftanın içine giriş yapmışsınız. Aynı zamanda etrafınızdaki insanlara bu hafta biraz daha fazla güvenin, kendinize güvenin, etrafınızdaki insanlara güvenin. Ee, evet, bir şeyler hayal edilmiş ve siz o kadar çok tedirginsiniz ki bir şey olursa, ya kaybedersem ya bozulursa gibi kendi iç dünyanızda inanılmaz karamsar olarak gözüktünüz. Fakat etrafınızdaki insanlar, meşalesi yanan insanlar da inanın sizden farklı değilmiş. Sizinle aynı elektrikte, yani bu bir parti, bir parti var ve siz o partinin başkanısınız. O partinin başkanı olduğunuz için de aynı görüş ve fikirde, aynı hayatı yaşayan ve aynı zihniyette olan insanların birlikte hareket edeceği gibi, öyle ben size yorumlayayım Yengeç Burcu'nun kadınını bu hafta. Yani e, hayallerinizin doğrultusunda hareket ederseniz, bir enerjiye başlarsanız eminim, emin olun bu hafta yanınızda birden fazla insan sizin yanınızda olacak.
Yok mu diyorum ya? Doğan bardağı.
YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Yengeç Burcu erkeğine geçelim. Yengeç Burcu erkekleri Şubat ikinci haftası itibariyle, Şubat üçüncü haftası itibariyle durumunuz <laughs> ve pozisyonunuz bakacağız.
Benim mi dedi o?
Anneciğim şimdi video çekiyorum. Tamam mı? Çok önemli. Bu benim işim. Tamam mı aşkım? Yengeç Burcu erkeği Şubat üçüncü haftası itibariyle. Evet, Yengeç Burcu erkekleri. Harika. Artık bir şeyler olgunlaşmış ve hayatınızda yeni e, bir e, sayfa açmak yerine hayatınızdaki olan insanlarla savaşmak,
Abi bilmiyor. Kendini MasterChef sandı.
hayatınızda birlikte olduğunuz insanla aynı e, yönde gitmek, onunla birlikte savaş vermek, onunla birlikte mücadele vermek bu hafta sizin e, enerjiniz bu şekilde olacak. Siz artık bu hayat arkadaşınızla ya da partnerinizle bu hafta aynı doğrultuda, aynı düşüncede ve aynı zihniyette hareket ettiğiniz anda bir evrimleşme sürecinin sonuna gelmiş olacakmışsınız. Ve bu evrimleşme sürecinin sonunda, merhaba oğlum, bu evrimleşme sürecinin sonunda sizin e, ihtiyaçlı olan birilerine yardımınız gerekliymiş, yardım etmeniz gerekliymiş. E, eğer ki yardım eder iseniz evrimleşmenizin tamamlanması söz konusuymuş Sayın Yengeç Burcu erkekleri. Yani buna nazaran kartlar der ki partnerinizle birlikte yardıma muhtaç olan insanlara yardım etmeniz ya da ya da e, destek alacağınız kişilerden ya da kuruluşlarda başvurmanız gerektiği hususunda kartlar uyarısını vermiş bulunmakta Yengeç Burcu erkekleri için.
Kişilerden insan sonunda kadar için
<laughs> Oğlum çok özür dilerim. Kartları da bölmek istemiyorum. Böyle oldu. Affınıza sığınıyorum. Evet. Yengeç Burcu erkekleri müzik ruhun gıdasıdır kartımız çıktı. Ee, bu hafta
bu hafta
yaşayacağınız bütün kötü olaylardan ya da iyi olayları ruhunuzda yaşamanız dileğiyle. Bu sizin ruhunuzu iyileştirecekmiş.
İyileştirecekmiş.
Dolu dolu güzel bir hafta yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın. İyi haftalar. Öpücük atın.